Herkese selamlar. Kanalımızın 6. videosuna hoş geldiniz. Bu videoda borsa sürecinde geçmiş tecrübelerime dayanarak borsaya yeni başlayacak kişilere 5 çok önemli kritik tavsiyede bulunacağım. Videoya geçmeden önce eğer bir önceki videoları izlemediyseniz nacizane tavsiyem ilk o videoları izlemeniz, daha sonra bu videoyu izlemeniz sizler için daha iyi olacaktır. Sözü çok uzatmadan ilk videoya maddeye geçecek olursak, bilgi edinme ve araştırma yapma. Borsada başarılı olmanın ilk adımı finansal okuryazarlık kazanmaktır. Maalesef bilgiye aç bir toplum değiliz ve bu yüzden sürekli başkalarının aslında söylediklerine kulak vererek yatırım yapıyoruz. Nacizane görüşümde aslında başkalarının yatırımlarını yapıyoruz da diyebiliriz. Bu yüzden bilgi birikimi edinmek her zaman en önemlisidir. Hisse senetleri, tahviller, endeksler ve diğer yatırım araçlarının ne olduğunu mutlaka öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Bu bilgileri Borsa İstanbul veya diğer borsa kurumlarının eğitim materyallerinden faydalanabilirsiniz. Birçok bu konuda bölümünü okumuş uzmanlardan da faydalanabilirsiniz, eğitimler de alabilirsiniz. Veya aceleyle yatırım yapmaktan mutlaka kaçının. Hangi sektöre, şirkete veya ürünü yatırım yapacağınızı mutlaka ama mutlaka iyi araştırın. İkinci madde ise uzun vade yatırım. Borsa kısa vadeli karlar için bir şans oyunundan ziyade uzun vadeli bir yatırım alanıdır. Bir önceki videoda bahsettiğim gibi borsaya kısa vadede bugün yatırayım yarın kazanayım bir kumar mantığıdır. Lütfen borsaya bu şekilde bakmayın. Eninde sonunda kaybedersiniz. Şirketlerin büyüme potansiyelini ve sektörlerin geleceğini analiz ederek yatırım yapmak. Bugün al yarın sat mantığı yerine düzenli ve uzun vadeli bir yatırım stratejisi oluşturmak. Borsa uzun vadeli bir yatırım aracıdır. Bunu her videomda söylüyorum ve söylemeye de devam edeceğim. Örnek verecek olursak ise temettü ödeyen hisse senetleri uzun vadede düzenli gelir sağlayabilir. Biz buna ileriki videolarda bunları da anlatacağım. Özellikle temettü için seri yapacağım. Kar topu etkisiyle veya üstsel büyüme etkisiyle bu aslında ufak rakamların kabaca damlaya damlaya göl mantığıyla ne kadar büyük gelirler olduğunu sizlere örneklerle anlatacağım. Üçüncü başlık ise küçük adımlarla başlamak. Küçük adımlardan kastımız ne? İlk yatırımımızı küçük miktarlarda yapmak. Hedefiniz piyasayı öğrenmek ve deneyim kazanmak olduğu için büyük karlar elde etmeyin, mutlaka ama mutlaka odaklanmayın. Çünkü amacımız piyasayı öğrenmek ve deneyim kazanmak. Bir diğer madde ise portföy çeşitlendirme. Tek bir hisseye veya sektöre yatırım yapmak yerine yatırımınızı birkaç hisse senedi bölerek riski azaltmak, biz buna portföy çeşitlendirmesi diyoruz. Örnek veriyorum, bunun merak etmeyin, bunun videosunu çekeceğim. Bir portföy yapacağız.
Portföyden kastımız şu. Bunu hisse olarak düşünmeyin. Birçok yatırım aracı var. Örnek verecek olursak birlikte ters uyumlu enstrümanlar vardır. Mesela mevduat faizi, yani banka faiziyle tahvillerdir. Banka faizinin fırsatlı olduğu yerde tahviller düşüktür. Tahvillerin düşük olduğu yerde, pardon, tahvillerin yüksek olduğu yerde mevduat faizi genelde düşüktür. Burada biz zamana göre yatırım yapıyoruz aslında. Hisse senedi veya fonlar da birbiriyle çelişir. Bu yüzden bir enstrümandan kastımız bir materyallerin olduğu, ana materyallerin olduğu ve bunlardan bir de hisse senedi, hisse senetleri de kendi içinde sektörlere ayrılacak. Bir dal gibi düşünebiliriz kabaca. Yukarıdaki gibi daha fazla enstrümanları işte yüzdelik olarak dediğim gibi sepet yapacağız bir sonraki videolarda. Bir sonraki madde ise duygularınızı kontrol etmek. Mutlaka ama mutlaka sabırlı olun. Şimdi bunu evet söyleyerek biliyorum. Evet, sabırlı olun demek de olmuyor ama gerçekten duyguları kontrol etmek borsada çok önemli bir şeydir. Borsa kısa vadede dalgalanmaları gösterir. İşte panik alsat yapmak genellikle kayıplara yol açar. Genellikle her zaman kayıplara yol açar. Çünkü borsa günlük hareketlerle oluşan bir şey değildir. Bunların haftalık ve hatta aylık, uzun vadesinin özellikle aylık hareketlerine göre, destek dirençlere göre de alım yerleri vardır. Bir günde bir fabrika batmaz veya çok kötü bir haber genelde pofpoflanır. Yani en kötü haber de olsa, en iyi haber de olsa her zaman en büyüğü yaşatır o gün ve genelde iyi haberinde kötü haberinde ederi kadar geri çekilir diyebiliriz. Ve duygularınızı kontrol edin mutlaka. Fiyatlar hızla düştüğünde korkuya kapılmamalı, hızla yükseldiğinde de aceleyle yatırım yapmamalısınız. Karlarınızı veri ve mantık temelinde alın. Piyasaları etkileyen haber ve söylentilere körü körüne mutlaka inanmayın. Doğruluğunu analiz ederek karar verin. Bu doğrulukları biz SPK'nın sitelerinden veya ileriki serilerde de yine olacak KAP eğitim serisi yapacağım. KAP'ta kendi mobil uygulamasından da buradan teyit edin. Çünkü KAP'ta doğrulanmayan hiçbir bilgi gerçek değildir. Buranın altını çiziyorum. Kamuyu aydınlatma platformunda doğrulanmayan hiçbir bilgi gerçek değildir. 5 madde dışında ekstra olarak ekleyeceğim bir bonus madde de var. Risk yönetimi yapmak. Kaybetmeyi göze alabileceğiniz kadar lütfen ama lütfen yatırım yapın. Günlük ihtiyaçlarınızı veya acil durumda işte hisse senetlerinizi veya fonlarınızı veya tahvillerinizi asla bozacak asla bir yatırım arasında olmamalı. Çünkü bunlar bir kısa vadeli bir araç değildir. Siz geleceğinize yatırım yaptığınız için bunları gözden çıkarıyorum mantığıyla yatırım yapın ve ufak ufak yatırım yapın.
Ve stop loss, yani bu zarar durdur. Bunları da teknik analiz serisinde kullanacağız. Stop loss kullanımı, belirli bir zarar seviyesine ulaştığınızda da hisseyi otomatik olarak sizin yerinize satıyor aslında. Bu bir emir türüdür. Siz burada artık işte bu belli marjlar vardır. %2,5 veya 2 gibi. Siz işte bunun altına geldiğinde artık zarar da olsa kol kes çık mantığıyla sizin yerinize otomatikman çıkıyor. Bunu yapmayı da bilmek lazım. Bunları dediğim gibi şu an belki anlamıyor olabilirsiniz ama ileriki videoda çok daha iyi anlayacaksınız. Videomuz bu kadardı. Umarım açıklayıcı ve yararlı olmuştur. Videoyu bitirmeden önce eğer videoda hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Zili ve bildirimleri de açarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.